Yeni bir Arka Sokaklar 20. sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nil Kırmızıgül açık kapı bırakarak veda edecekti. Ama büyük gelişme. Nil Kırmızıgül 20. sezonda da Arka Sokaklara devam ediyor. Cevher Şanlı farkıyla çok daha güçlü bir sezon bizi bekliyor. 717 bölümle birlikte 19. sezonu noktaladık. Ve ne finaldi. Her sahnesiyle hem heyecanı hem duyguyu iliklerimize kadar hissettirdi. Senaryosundan oyunculuğa, müziğinden yönetmenliğe kadar tam anlamıyla efsane bir sezon finali izledik. Başta oyuncularımız olmak üzere kamera önünde ve arkasında emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. 36 hafta boyunca bizleri ekran başına kilitlediniz. Tüm emekçi abilerimizin, ablalarımızın ellerine sağlık. Selin Ayşecan'a kavuştu. Cevher tabii ki yaşıyor. Bir Cevher Şanlı atasözü der ki, öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Ya o tarafta ya bu tarafta elbet tekrar kavuşuruz devrem. Şimdi kısa bir yaz molası ama Arka Sokaklar 20. sezonuyla Eylül ayında ekranlara bomba gibi dönüyor. Yeni kadro, yeni hikayeler, yeni tempo ve artık tek dileğimiz: sezonda yapılan hataların tekrar edilmemesi. 19. sezonun değerlendirmesi. Sezona harika başladık. Ancak tek konu, tek bölüm formatı zamanla sıkıcı hale geldi. Bazı bölümler efsaneydi, bazıları hayal kırıklığı yarattı. Reytingler kışın iyiydi ama sonlara doğru ciddi düşüş yaşandı. En iyi sezon finali olmasına rağmen 3,48 reyting geldi. Geçen yıl 3,82 idi. Ve evet, Selin'in iki kurşunla yere yığıldıktan sonra bir anda Ayşecan'ın ismini duyunca kart okutmuş gibi ayağa kalkması. Senarist bunu yazarken ne düşündü acaba? Bu sahne sezon finalinin tek zayıf halkasıydı diyebiliriz. İlker İnanoğlu'nun dönüşü hala net değil ama gündemde. 20. sezonda geri dönerse büyük heyecan olur. Ayrıca Uğur Pektaş ve Alp Korkmaz gibi efsane isimlerin dönüşü şart. Ve lütfen artık düzgün bir sosyal medya ve fragman yönetimi istiyoruz. Bu dizinin daha fazlasını hak ettiğini hepimiz biliyoruz. Yaz boyu her cumartesi yeni analiz videolarımız olacak. Ama sadece haftada bir veya iki haftada bir şeklinde. Bilgi az, tahmin zor. Eylül'de dizi yeniden başlayınca her hafta 3-4 video ile eski tempoya döneceğiz. 19. sezonla ilgili sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara mutlaka yazın.